Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Yüce Türk Milleti'nin oylarıyla seçilip meclise giren, Türkiye dışında her şeye hizmet eden milletvekilleri hakkında olacaktır. Aslında yeni bir şey olmayan, her seçimde tekrarını yaşadığımız ama yine de hatırlatmakta fayda gördüğümüz münferit bir olaydır. Malumunuz unutkan bir milletiz. Bu seçim sonucunda da her şeyi unutup hayatımıza devam edeceğiz. Belki size bir nebze de olsa hafızanızı yenileme imkanı sunmuş olacağız. Aslında birçok milletvekilinin burada ismi geçmeyecek olan milletvekillerinin de defası olduğunu biliyoruz ama burada bahsedeceğimiz kişiler hiç beklenmedik bir şekilde, hiç beklenmedik sıralardan Yüce Meclis'e girmeye hak kazanmış kişiler arkadaşlar. Çaylar kahveler hazırsa, sizler de hazırsanız birbirinden tehlikeli P K K'sından Hizbullah'ına, tarikatından FETÖ'süne ama aynı zamanda halkımıza şirin mi şirin gözüken iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı Milletvekili sonucunda meclise girmeye hak kazanmış yenisiyle eskisiyle milletvekillerimizi yakından inceleyelim. Malumunuz bu seçimde kardeşler buluşması birçok defa karşımıza çıkmış bulunmakta. Saadet ve Yeniden Refah Milli Görüş adı altında yıllar sonra tekrardan mecliste boy gösterecek. Bir diğer buluşma ise H D P yeni ismiyle bu seçimde Yeşil Sol ve hiç beklenmedik şekilde Cumhur İttifakı'ndan Yüce Meclis'e girmeye hak kazanmış dört milletvekili olan Hüdapar buluşmalarına ev sahipliği yapacak Yüce Meclisimiz. Bakalım artık nasıl bir kavuşma gerçekleşecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İlk partimiz C H P arkadaşlar. Hiç beklenmedik isimler C H P sıralarından milletvekili olmaya hak kazandılar. İlk ismimiz Yüksel Taşkın. Yüksel Taşkın şöyle bir insan arkadaşlar. Kendisi eski Taraf Gazetesi yazarı. Taraf Gazetesi deyince de direkt Fethullah Gülen tarafından kurulmuş FETÖ terör örgütüne mensup bir gazeteydi. Kapatıldı. Kendisi de eski yazılarını oradan yazardı. Hatta Kemalizm ırkçılıktır diyerek de uzunca bir metin kaleme almıştı. C H P'nin kalesi İzmir birinci Bölge birinci sıradan da milletvekili olarak meclis sıralarında kendine yer edindi. Bir diğer ismimiz hiç yine ummadık bir şekilde meclise girmeyi başaran C H P'nin Yalova birinci sıra adayı, FETÖ'den yargılandığı davada hapis cezası alan fakat hükmün açıklanmasından geri bırakılan eski Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tahsin Becan oldu arkadaşlar. Tahsin Becan da yine bir şekilde FETÖ tarafından aklanıp meclise girmeye hak kazandı arkadaşlar. C H P'nin Öcalan'ı öven paylaşımları bulunan Onur Koralp ise Ankara birinci bölgeden üçüncü sıradan aday gösterip milletvekili soktuğunu da sizlere hatırlatalım. Gökçen Gökçen bizim tabanımız P K K tabanıdır diyerek Aysel Tuğluk için özgürlük isteyen bir kişiydi arkadaşlar. C H P'nin ikinci bölge milletvekili olarak İstanbul'dan meclise girmeye hak kazandı. Aysel Tuğluk'a övgüler dizen bir insandı kendisi. C H P'nin İstanbul ikinci bölge milletvekili adayı Gamze Akkuş İlgezdi, Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı Seyit Rıza fotoğrafıyla birçok defa karşımıza çıkmış bulunmaktaydı. Yüce Meclis'e o da kendinde yer buldu arkadaşlar. Aynı şekilde C H P Bursa ikinci Bölge Milletvekili adayı hiç beklenmedik şekilde listelere giren Kani Torun arkadaşlar. Suriye'de özerk bir Kürt yapısı bölgede akan kanı durdurur diyerek paylaşımlar yapan, FETÖ'den değil ama bu sefer P K K ilticatlı bir kişiydi kendisi. O da meclis kürsülerinde kendine yer edinen bir diğer isim oldu. Bu sefer C H P sıralarından milletvekili olmaya hak kazanmış ama C H P'li olmayan bir isim arkadaşlar. C H P Denizli Milletvekili adayı Sema Silkün'ün Gelecek Partisi'nden aday olmuştu C H P sıralarından ve meclise girmeye hak kazandı. Kadın olmasına rağmen tarikat yapılanmalarının içinde bulunan bir partiye mensup olduğu için Gelecek Partisi, kadının beyanı esassa İsmail Ağa da esastır diyerek övgüler dizen İsmail Ağa cemaatine bağlı bir insan olduğunu açıkça belli eden ifadeler kullanmış bir kişidir arkadaşlar. Ve o da meclis kürsüsünde kendine yer edinmiştir. Birçok tepki almasına rağmen C H P'den aday gösterilip meclise giren Gelecek Partisi'nin adaylarından birisidir kendisi arkadaşlar. Yine bir Ege'den C H P Muğla Milletvekili adayı Selçuk Özdağ arkadaşlar. Kendisi yine Gelecek Partisi'nden <laughs> anlayacağınız üzere terörist Fethullah Gülen hakkında birçok paylaşımları bulunan A K P döneminden kalma bir insan olarak yine C H P sıralarından Yüce Meclis'e girmeye hak kazanmış kişidir arkadaşlar. Bu da bayağı büyük bir tepki toplamasına rağmen yine mecliste kendine yer edindi. Şimdi bir diğer ittifakın adayı olan Deva Partisi'ne geçiyoruz arkadaşlar. Kendileri yine C H P listelerinden milletvekili olmaya hak kazandılar. Deva Partisi biliyorsunuz Ali Babacan ve ekibinin A K P'den ayrıldıktan sonra kurduğu liberal olacağız diyerek daha da fazla skandallara imza attıkları bir partiydi. Ve bu seçimde de C H P sıralarından milletvekili olmaya hak kazandılar. İlk örneğimiz Mehmet Emin Ekmen. Deva Partisi'nden C H P listelerinden seçime giren bir isimdi arkadaşlar ve Yüce Meclis'te kendisine yer edindi. Aslında Deva Partisi'nin tüm listelerini size saymak isterdim ama arkadaşlar gerek duymuyorum. Sizlerin dikkat edeceğini düşünüyorum. Zaten Deva Partisi'nde nasıl bir oluşum içinde bulunduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Hemen hemen tüm milletvekillerinin yakından, uzaktan, ya kıyısından, köşesinden bir FETÖ ile ilgili paylaşımını görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela size bahsetmek istediğim en önemli kişi Sadullah Ergin. Kendisi Ankara'da C H P listelerinden meclise girmeye hak kazanmış. Ergenekon balyoz davalarının görüldüğü yıllarda Adalet Bakanlığı yapmış. Erdoğan tarafından şutlanan ve Ali Babacan'ın yardımcılığını üstlenen bir kişiydi arkadaşlar ve maalesef ki yoğun tepkilere rağmen yine de birinci sıradan dördüncü sıraya çektirilip ve daha sonra da meclise girmeye hak kazanmış kişi arkadaşlar. Dönemde hayatını kaybeden tüm paşaların kanını elinde bulunduran bir kişi olarak da karşımıza çıkıyor. Ve maalesef ki Ankara'dan meclise girmeye hak kazandı arkadaşlar. Bir diğer isim Türkan Elçi arkadaşlar. Bu sefer Gelecek Partisi veya Deva Partisi değil arkadaşlar. Direkt Kemal Kılıçdaroğlu tarafından davetle milletvekilliğine aday gösterilen ve milletvekili olan bir isim. Kendisi Tahir Elçi'nin eşi ve P K K'yı terör örgütü olarak görmediğini ifade eden sözlerinde sahibiydi arkadaşlar. Birçok eleştiri gelmesine rağmen Kemal Kılıçdaroğlu geri adım atmadı ve herkesi kucaklayacağız sloganıyla yola çıktığı için Türkan Elçi'yi de Yüce Meclis'e sokmayı başardı arkadaşlar. Serap Yazıcı Özbuldun. Serap Yazıcı Özbuldun da milliyetçilik karşıtı politikalar güden bir isimdi arkadaşlar. O da kendine yer buldu arkadaşlar. Ve Sezgin Tanrıkulu arkadaşlar. Sezgin Tanrıkulu zaten yıllardır e, C H P sıralarında görmekteyiz. Bu seçimde ama şöyle bir durum oldu. Biliyorsunuz kendisi Türklere karşı bir ırkçı ifadelerde bulunan, Türklere karşı hatta ırkçı ifadeler bulunan değil, hiçbir zaman sevmediğini dile getiren, P K K'ya övgüler dizen, yani aslında H D P'nin C H P içinde kadrolaşmalar, kadrolaşmalarından bir tanesiydi arkadaşlar ve artık İzmir'den ya da Türk oylarıyla değil de kendi memleketin oylarıyla seçil diyerek Diyarbakır'a aday gösterilmişti ve çok ilginç bir şekilde Diyarbakır milletvekili olarak meclis kürsüsünde yer edindi arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar Orhan Sarıbal, kendisi Dersim katliamı diyerek paylaşımlarda bulunan ve maalesef ki Yüce Meclis'e girmeye hak kazanmış bir kişi arkadaşlar. Ve şimdi diğer ikinci partimiz İYİ Parti arkadaşlar. Kendileri Millet İttifakı'nın ikinci büyük partisi ve Milliyetçi cepheyi orada karşılayan bir parti. Sözde milliyetçi arkadaşlar. Biliyorsunuz milliyetçi isimleri tasfiye ettikten sonra bayağı bir skandallar zincirine yol açmıştı. İYİ Parti'de arkadaşlar şöyle isimler var. Mustafa Gürban. Biliyorsunuz Mustafa Gürban da çok güzel küfür eden bir insandır kendisi. Kendisi de meclise girmeyi başardı. Ahmet Eşref Fakıbaba eski AK Partili arkadaşlar. Suriyeliler gitse de biz göndermeyiz, onlar bizim kardeşimizdir diyerek mültecilere ev sahipliği yapma karşıtlığını ırkçı ifadeler olarak nitelendiren bir insan arkadaşlar kendisi ve İYİ Parti'den maalesef ki meclis sıralarına girmeyi başardı. Kendisi de zaten Şanlıurfa'nın eski belediye başkanı arkadaşlar. Bir diğer isim arkadaşlar Salim Ensarioğlu. Salim Ensarioğlu'nun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kendisi Öcalan televizyona çıkıp açıklamalar yapmalı. Öcalan'ın sevgi sözcükleri kullanan ve bunun gibi ifadeler kullanan arkadaşlar bir kişiydi ve Milliyetçi Parti'de kendisine milletvekili olarak yer edindi. Ve bu arada şöyle de bir durum var. Abisi de Diyarbakır'dan AK Parti sıralarından meclise girmeyi başarmış bir kişi arkadaşlar. Ve bir diğer sıkıntılı isim ise Seyithan İşsiz arkadaşlar. Seyithan İşsiz aday olduğu sıralarda Twitter'da büyük bir tepkiye yol açmıştı. Biliyorsunuz ki kendisi Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu şehit eden kişiye burs veren, üniversitede burs veren kişiydi arkadaşlar. Bu Meral Akşener'e sorulduğu zaman Meral Akşener hayırsever bir insan, herkese burs veriyor diyerek de büyük bir savunma yapmıştı. Buradan da Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na rahmet diliyoruz arkadaşlar. Bir diğer isim ise skandallara imza atan milletvekili döneminde partiden partiye atlayan Lütfi Türkkan arkadaşlar. Lütfi Türkkan'ın kızı da artık çakarlı araçlarla tekrardan gezmeye devam edecektir arkadaşlar. Lütfi Türkkan'ın da geçmişte FETÖ'ye övgüler dizdi. Arşivlerde duruyor arkadaşlar. Maalesef ki Bu kişi de yine ama yine meclise girmeye hak kazandı. Bir diğer partimiz ise iktidar kanadına arkadaşlar, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni teker teker anlatmaya gerek yok. Zaten yirmi senelik icraatlarıyla beraber, milletvekilleriyle beraber, bürokratlarıyla beraber, S T K başkanlarıyla beraber, türlü türlü kurumların başkanları, yöneticileri, üyeleriyle beraber neler yaptıkları, kimlerle beraber oldukları gayet iyi biliniyor. Sadece bu seçimde meclise girmeye hak kazanan bakanlara bakacağız arkadaşlar. İlk bakanımız Bekir Bozdağ, Urfa'dan Adalet Bakanı, Urfa'dan milletvekili olmaya hak kazandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık Osmaniye, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Ankara ikinci Bölge, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum İstanbul birinci Bölge, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Antalya, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Eskişehir, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu İzmir birinci Bölge, Hazine ve Maliye Bakanı Nebati Mersin, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul ikinci Bölge, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer çok büyük bir tepkiyle Ordu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Kayseri, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Bursa ikinci Bölgeden, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Maraş'tan, Ticaret Bakanı Mehmet Muş Samsun'dan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ise Trabzon'dan milletvekili olmaya hak kazanmıştır. Tek tek tüm bakanların geçmişini incelemeyeceğiz arkadaşlar. Malumunuz hepsi göz önünde olduğu için ve geçmişlerinde de neler yaptıkları bilindiği için, hatta ve hatta şu anda bile bunlara devam ettikleri için tek tek açıklama gereksinimi duymuyoruz arkadaşlar. Malumunuz bir kereden bir şey olmaz diyen bir bakan, Ensar Vakfı'ndaki cinsel istismar davasında, olayında bir kereden bir şey olmaz diyen bir kadın bakan ve şu anda milletvekili oldu kendisi. Suriyeliler din kardeşimizdir deyip tüm Suriyelilerin Türkler hakkında, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her vatandaşa zararı hakkında suçu ne hikmetse bize atan bir bakan. Şu anda yine o da milletvekili oldu. Ve daha sonrasında tarikatlarla iç içe olan bakanlar, hemen hemen hepsinin geçmişinde bir tarikat izi görmek mümkün arkadaşlar. Aynı zamanda bir feto izi görmek. Hatta ve hatta günümüzde bile tarikat izlerine rastlamak mümkün arkadaşlar. Tek tek o yüzden açıklamayacağız. Zaten bakan olmanın birinci şartı bu galiba. Bir diğer AK Parti'den ismimiz Şebnem Bursalı arkadaşlar. Şebnem Bursalı'nın da karnesinde anlayacağınız üzere fetö ile ilgili dosyalar bayağı bir epey kabarık arkadaşlar. Bir diğer ismimiz Galip Ensarioğlu. Evet, diğer Ensarioğlu'nun kendisi kardeşi. Bu da Diyarbakır'dan milletvekili olmaya hak kazanmış bir isim arkadaşlar. Öcalan için ev hapsi isteyip zamanında bunun için mücadele eden bir isimdi ve maalesef ki Yüce Meclis'e milletvekili olmaya hak kazandı arkadaşlar. Özlem Zengin'i zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Kendisinin kurduğu dernek K H K kararı ile FETÖ'den dolayı kapandı arkadaşlar. Ve zaten arkadaşlar baktığımızda diğer milletvekillerinin de geçmişinde mutlaka bir FETÖ iktisadı olduğunu görebiliriz. Birçok milletvekilinin karnesinde FETÖ'ye rastlamak mümkündür arkadaşlar. Bir diğer partimiz arkadaşlar M H P. M H P'de aslında çok fazla bahsedecek isim var ama asıl üzerinde durulması gereken Sinan Ateş cinayetinde katil zanlısının Olcay Kılavuz'un evinde bulunmuştu biliyorsunuz. Olcay Kılavuz'un milletvekili seçilememesi. Olcay Kılavuz Devlet Bahçeli tarafından bu seçimde meclis dışına ittirildi arkadaşlar. Bir diğer isim ise arkadaşlar Semih Yalçın. Semih Yalçın da Sinan Ateş cinayetinde bayağı bir gündeme meşgul etmişti. Semih Yalçın da milletvekili oldu arkadaşlar. Şimdi bir diğer ittifak bloğuna geçiyoruz arkadaşlar. Emek ve Özgürlük İttifakı'na geçiyoruz. Türkiye İşçi Partisi ilk partimiz. Türkiye İşçi Partisi bu seçimde de dört milletvekiliyle meclis sıralarında temsil edilecek arkadaşlar. Can Atalay Hatay'dan, Sera Kadıgil, Ahmet Şık, Erkan Baş ise İstanbul'dan meclise girmeye hak kazandılar arkadaşlar. Tipi çok fazla anlatmaya gerek yok. İşçilikle, emekçilikle, özgürlükle hiçbir alakası olmamasına rağmen bu ismi kullanıp popülist cevaplarla bu seçimde bayağı bir gençlerden oy topladılar arkadaşlar. Yeşil Sol Parti'nin eski adıyla H D P'nin küçük yan çakması bir parti arkadaşlar. Şimdi ittifakın diğer bir üyesine Yeşil Sol Parti'ye geçiyoruz arkadaşlar. Eski adıyla H D P. Bu seçimde biliyorsunuz isim değişikliğiyle girdiler. Kapatma davası olduğu için. Yeşil Sol Parti uzun uzun diye anlatmaya gerek yok. Neler oldu bittiğini gayet iyi biliyorsunuz. Tek tek açıklamayacağım. Sadece dikkat etmeniz gereken belli başlı kişiler var. Bunlar kimler? Ömer Öcalan, APO'nun yeğeni arkadaşlar. Ömer Faruk Gergerlioğlu, P K K'ya terör örgütü diyemeyen bir insan. Babala T V'de de bunu çokça gördük. Pervin Buldan, Cengiz Çandar, Nevroz Uysal Aslan, Tülay Hatimoğulları, Saliha Aydeniz ve bunun gibi binlerce destekçisi olup partiye her sene farklı isimlerle giren ve mecliste kendine yer edinen bir parti arkadaşlar. Yeşil Sol Parti'nin milletvekili politikası arkadaşlar şu şekilde işliyor. Üç tür politikalar var burada. Birinci politikası partiye dağ kadrosunda olan kişiler ya da dağ kadrosundan yakınlar olan kişiler, dağ ile ilgili iletişim sağlayabilecek kişiler. İkincisi zengin kişiler, yani bir nevi maddi kaynak sağlayabilecek kişiler, aşiret başlar olur. Artık kim olursa yani maddi gelir sağlayabilecek kişiler. Üçüncüsü ise halka şirin gözükecek, sol kitleden oy çalabilecek kişiler arkadaşlar. Mecliste de zaten bunun en önemli örneği Ömer Faruk Gergerlioğlu ya da Öcalan'ın yeğeni gibi isimlerle karşımıza çıkıyorlar arkadaşlar. Yeşil Sol Parti'yi bitirdiğimize göre şimdi iktidar tarafına geçiyoruz arkadaşlar. İktidar tarafında sürpriz bir isim var. Yıllar sonra mecliste kendine yer edinen Milli Görüş Hareketi'ni benimseyen iki partiden biri olan Yeniden Refah'a geçiyoruz arkadaşlar. Yeniden Refah bu seçimde büyük bir sürprize imza atarak bir de kendi listesinden seçime girerek beş milletvekiliyle kendinde yer edindi arkadaşlar. Yeniden Refah'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yıllar sonra meclise girdi ama aynı zamanda da yeni kurulan bir parti. Saadet Partisi'ne ayrılıp Erbakan'ın oğlu tarafından kurulan ve yaklaşık üç dört senedir sürpriz yapması beklenilen ve önümüzdeki süreçlerde de çokça karşımızda göreceğimiz bir parti arkadaşlar. Teşkilatlanma yapısı olarak bayağı bir güçlü geliyorlar. Bu seçimde de beş milletvekili temsil hakkı kazandılar. Bunlar Mehmet Aşıla, Ali Yüksel, Suat Pamukçu, Muhammed Ali Fatih Erbakan ve Doğan Bekin arkadaşlar. Yeniden Refah'ı şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. Kendileri Milli Görüş Hareketi'ni benimsedikleri için ve Refah Partisi'nin bir devamı olduklarını düşündükleri için bayağı bir sakıncalı düşüncelere sahipler. Laiklik ilkesine bayağı takılıyorlar. Laiklik ilkesine bayağı karşılar. Kadın konusunda yine oldukça tersler. Mecliste çokça tartışılacak yasalara imza atacaklarını düşünüyoruz arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir parti. Tekrardan Necmettin Erbakan'ın partisi olan ve başımıza da en büyük musibeti biliyorsunuz Necmettin Erbakan'ın öğrencilerinden bir tanesi yaşattı. Bu da önümüzdeki süreçlerde yine karşımıza belki de bu süreç sonrasında yeni bir kişi doğurarak bela açabilir arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir parti. Bir diğer partimiz ise Yeniden Refah'ın kardeşi Milli Görüş Hareketi'nin ikinci temsilcisi olan arkadaşlar Saadet Partisi. Saadet Partisi ise sürpriz bir şekilde Millet İttifakı'ndan seçimlere girerek kendine mecliste yer edinmiş bir parti arkadaşlar. Bayağı bir milletvekili çıkarmaya başardılar. Bakalım önümüzdeki süreçte bir Yeniden Refah'la birleşme olup meclis sıralarında tabii ki de bu birleşme olup yasalarda önümüze çıkacaklar mı? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu Saadet Partisi'nde anlatmak gerekirse yine Yeniden Refah'ın görüşlerini benimseyen, sadece ve sadece Yeniden Refah'tan ayrılan konusu ılımlı bir politika izliyor oluşları arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki süreçte bu ılımlı politikalar devam edecek mi? Yoksa Yeniden Refah gibi tekrardan eski günlerine dönecekler mi arkadaşlar? Hep beraber göreceğiz. Başka da arkadaşlar şu anda bahsedeceğimiz bir yeni parti yok. Tabii ki de ittifaklar tarafından içeri almış Mustafasarıgül gibi, Büyük Türkiye Partisi gibi milletvekili çıkarmış partilerimiz var ama ya da Emek ve Özgürlük İttifakı'nda da yine aynı şekilde parti genel başkanları e, meclise girmeyi başarmıştı. Şimdi arkadaşlar en önemli konumuz AK Parti tarafından meclise sokulan, Yüce Türk Milleti'nin en büyük tehlikelerinden birini oluşturan Hüdapar arkadaşlar. dört milletvekiliyle bu seçimde meclise girdi. Maalesef ki arkadaşlar bu partiler arasındaki en tehlikeli oluşumlardan bir tanesi. Çünkü açık açık e, hala da Hizbullah'ı desteklemeye devam ettiklerini söylüyorlar. Ha, burada şimdi şöyle diyecek olan arkadaşlar vardır. Y S P ne güne duruyor diye. Aynı şeyin laciverti arkadaşlar. Değişen bir şey yok ama buradaki tek sıkıntı şu: Hüdapar AK Parti tarafında. Yani ne vaat edildi, neler söylendi bilmiyoruz. Hep beraber önümüzdeki süreçte göreceğiz. Dikkat edilmesi gereken bir parti. İlerleyen günlerde de Hüdapar ile ilgili bir video karşınıza gelecek arkadaşlar.
Ve son olarak da arkadaşlar bu kişilere dikkat etmeniz gerektiğini, unutmamanız gerektiğini, en önemlisi de hafızanızda kazımanız gerektiğini ve maalesef ki bu süreçleri bir daha yaşamamız gerektiğini hatırlatırız arkadaşlar sizlere. Ama merak etmeyiniz, bu cumhuriyet ilelebet yaşayacaktır arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bize destek olmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ederiz. Reanimasyon daima sizinle, reanimasyon daima Türk'ün izinde arkadaşlar. Teşekkürler.